Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Vampyr'da yaşadığımız dil problemini çözmek için Türkçe yama indirdim. Onun kurulumunu göstereceğim. İndirme linki ise ya yorumlarda ya da açıklama kısmında olacak. Şimdi kuruluma geçebiliriz. İlk önce zip file'ımızı açacağız. İçindeki Türkçe yama dosyamız buradadır. Sonrasında ise Vampyr'dan onun dosya konumuna geleceğiz. Ve geldik. Şimdi ise zip file'ının içindeki Türkçe yamamızı Vampyr dosyasının içine yerleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi geldi. Şimdi ise iki kere tıklıyoruz. Biraz bekleyeceğiz. Evet. Şimdi ileri diyeceğiz. Evet. Şimdi ileri diyeceğiz. Dosya konumunu bulamaz dedi. Biz onu manuel olarak bulacağız. Bu ne demektir? Şu demektir. Yani şimdi size göstereceğim ne olduğunu. Mesela e, dos, Vampyr'ın dosya konumunda A V Game Win altmış dört Shipping Exe'yi bulamıyor. Biz onun için Vampyr dosyamızın içine geleceğiz. Ve A V Game olan dosyanın içine geleceğiz. Sonrasında Binaries diye bir dosya var. Onun içine geleceğiz. Win altmış dört var. Onun içine gireceğiz. Ve dosya konumunu bulduk. Şimdi ise open diyeceğiz. Ve ileri diyeceğiz. Ve gördüğünüz gibi burada olduğunu şey yaptı ve kur diyeceğiz. Kuruldu. Bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım yardımcı olmuşumdur. Hoşça kalın.